Herkese selam. Bugün hem benim çok sevdiğim hem de İstanbullular tarafından çok sevilen bir steakhouse'dayız. Elbet Steakhouse'a geldik. Etiler Akatlar'da yer alan çok tatlı bir yer. Şimdi hemen içeriye giriyoruz jet hızıyla ve bütün detayları görüyoruz. Burası 2016 yılında küçük butik bir mahalle etçisi kıvamında bir mekandı. Daha sonra kısa zamanda müdavim kitlesini yaratıp kocaman bir mekana dönüştü. Genişleye genişleye şu an 250 kişilik dev bir mekan. Ve çok da güzel, şık dekore edilmiş, yormayan bir dekorasyon. Ama tabii ki işin özü lezzetler. Elbet Steakhouse'un sahibi, kurucu ortağı İbrahim Çolak şu anda yanımda.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize biraz mekanı anlatır mısınız?
Tabii ki mekanımız Etiler Akatlar'da Zeytinoğlu Caddesi, Yaren Sokak'tayız.
Evet.
Yaklaşık 7 yıldır buradayız. 200 kişilik bir oturma kapasitemiz var. Bütün et çeşitlerinden deneyeceksiniz.
Evet. Deneyeceğiz şimdi.
Öyle diyelim.
Zaten sizin kendi müdavim kitleniz var.
Tabii, tabii, tabii.
Burayı böyle götürüyorsunuz. Çok da güzel.
Aynen. Çok aynen.
Başarılısınız. İşlerinizi beğeniyoruz.
Aynen. Çok teşekkürler.
Bir de Akasya'da şube açtık değil mi?
Akasya'da şubemiz var.
Ne zaman açıldı o?
Orası da 3 yıl oluyor.
3 yıl oldu.
Orası da başarılı bir şekilde devam ediyor şimdilik.
Okey.
Bir gün de orada ağırlamak isteriz inşallah sizleri.
Kokteyl menümüzü biraz anlatabilir miyiz? Bunu bilmiyordum. Bu herhalde yeni eklendi.
Bu yeni bütün fresh meyvelerden yapıyoruz.
Evet. Evet.
Bütün kokteyl çeşitlerimiz var. Cins orada kendi özel karışımlarımız da var.
Evet.
Yaklaşık bir 50 çeşit kokteyl çeşitimiz var. Bu şekilde taze, fresh meyvelerden.
En büyük farkımız tatlancı ve şeker şurubu kullanmıyoruz.
Evet.
Bütün her şey organik olarak eski usul dediğimiz infüzyon olarak hazırlanıyor. Bu Arnavut biberli rom, fındık vodka aynı şekilde tamamen yapaydı.
Hı hı.
İçindeki şurup dahi eski anneanne dediğimiz şekilde hazırlanıyor.
Evet.
Kaynatma usulü. Kahveli viski yine bizim kendi yaptığımız bir çeşit. Şurada tekrar özel karışımlarımız var. Ihlamur çiçeği vodka, viskili zencefil, papatya zencefil.
Evet.
Bunların hepsi bizim kendi yaptığımız özel karışımlar. Detoks kokteylimiz var. Taze zencefil, nane, ada çayıyla lezzetlendirilmiş, mürver çiçekli.
Güzel.
Kendi üretimimiz sucuklarımız var. Kendi el yapımı yeşil elma, rezene, anason olan sosislerimiz var. Dana ilik, bol kolajenli, dünyanın en sağlıklı yemeği.
Hı hı.
Kendi köftelerimiz, kaşarlı köftelerimiz, el yapımı hamburgerlerimiz, kuzu kafeslerimiz, kuzu küşlemelerimiz, krema soslu şaşlığımız, dana tomahawk 1 kilo ağırlığında, dry hepsi, bol marble'lı, füme ribeye var, smoklanmış bir hafta boyunca iste pişirilmiş.
Oo. Tomahawk bile var. Evet.
Bonfilelerimiz, spagettilerimiz, carpaccio'larımız, bütün et çeşitleri burada.
Taze taze. Peki bu Trakya'dan mı geliyor?
Tazedir. Trakya Keşan'da anlaşmalı olduğumuz çiftlikte kesimini yapıyoruz.
Değil mi? Size özel çiftlikten yapılıyor.
Hepsini tek tek seçiyoruz.
Tabii.
Her sabah mezbaneye gidip kendim seçiyorum etlerimi.
Hı hı. Oo, süper. Et iyi, dinlendirme iyi, pişirme tekniği iyi.
Süper. <laughs>
Yani ustalık iyi. Daha ne olsun? O yüzden başarılısınız.
Aynen.
Şimdi buranın spesiyallerinden birisi olan et sushi yapılıyor.
Tabağımız da ısıtılıyor. Bu üzerindeki nedir? Avokado sos mu?
Avokado sos. Çıtır patates.
Çıtır patatesler de üzerine geldi.
Son olarak afiyet olsun.
Dana iliğimiz bol kolajen. Dükkanımızdaki en sağlıklı, en lezzetli yemeklerden birisi. Biraz lime'la beraber bunu karıştırıyoruz böyle. Berrak Hanım. Şöyle.
Oo, süper.
Süper oluyor. En sağlıklı, bol kolajen. Kızarmış soğanlarımız var. Sushi'lerimiz var. El yapımı cipslerimiz var. Salatalarımız var. Carpaccio'larımız var. T-bone steaklerimiz, lokumlarımız, el yapımı sosislerimiz, kokteyllerimiz. Tamam. Carpaccio'nun sunumunu birine yaptırayım ben size. Daha iyi yapar. Hemen bir çağır birini. Şöyle T-bone'u keseyim sizin için.
Carpaccio'nun da özel bir sunumu var burada. Bu üzerinde kırdıklarınız nedir?
Parmesan peyniri.
Parmesan peyniri.
Evet.
Burada değişik sunuluyor carpaccio.
Hardal. Balzamik sos ve yağ.
Masadaki her şey yıkılıyor, dayanamıyoruz artık. Başlıyoruz. Özellikle bu ilik süper bir başlangıç. Ve çok sağlıklı. Hoş geldiniz.
Efendim afiyet olsun. Beğendik mi? Her şey iyi miydi?
Bayıldım. Evet, bu ilik mükemmel.
Çok lezzetlidir vallahi. Bu dükkandaki en sağlıklı yemek iliktir.
Aynen. Carpaccio'nun sunumu çok farklı sizde.
Evet.
Her yerde olmadığı gibi.
Taze dana etinden yapıyoruz.
Evet.
Taze, fresh, kızarmış parmesan peyniriyle yapıyoruz carpaccio sunumunu.
Evet. Sunumu da çok güzel. Şöyle. Böyle sandviç gibi oldu bu. Çok güzel oldu.
Çok lezzetlidir vallahi.
Bakın et sushi de güzeldir. Kızarmış.
Evet.
İlk geldiğinizde onu sormuştunuz. Sashimi gibi de, ama bu biraz daha farklı.
Aynen. Aynen.
Bize özel. Kızarmış patatesle parmesan peyniri var sosunda.
Hı hı.
O da çok lezzetlidir.
Gerçekten çok iyi.
Afiyet olsun.
Bu sosisi kendiniz mi yapıyorsunuz?
El yapımı yeşil elma, rezene, anason var içerisinde.
Allah Allah.
Kuzu bağırsağı var.
Kokusu çok güzel. Bu soğan çiçeğini de çok seviyorum. Et de çok güzel bir eşlikçi.
Aynen.
Geçen gün gittiğimiz bir mekanda yine tadımlamıştık. 6 çeşit salata var.
Aynen.
Ama ete en güzel uyan bu şey oluyor.
Tulum peyniri avokado salata daha iyi bir uyumu sağlıyor tabii ki ete.
Tulum peynirli avokado. Evet.
Genel olarak beğendiniz mi? Her şey iyi mi?
Valla bayıldım. Zaten bildiğimiz, sevdiğimiz bir mekan.
Daha sık sık bekliyoruz inşallah.
İnşallah. Özellikle kokteyllerinize bayıldım. Demin onu konuşuyorduk.
Güzeldir kokteyller.
Hiç beklemiyordum bu kadar güzel olacağını gerçekten.
Fresh yapıyoruz. Çok güzel.
Süperdi.
Daha yeni girdi. Böyle bir buçuk yıldır yapıyoruz ama çok beğenildi gerçekten.
Evet. Teşekkür ederim. Sosu falan da çok güzel. Kıvamında. Avokado olması çok da güzel olmuş.
Afiyet olsun. Bütün salatalarımızda avokado kullanıyoruz.
Hı hı.
Avokado yaklaşık 1000 tane vardır bizde. Her zaman devir daim. Bir ay sonraki kullanacağımız avokadoyu bugün alıyoruz.
Ha.
Dinlendiriyoruz. Genelde bütün restoranda işletmeler yumuşatamazlar, olgunlaştıramazlar ama biz kendimiz olgunlaştırıyoruz.
Evet. Olgunlaşmış alıyorlar.
Güneş görmeden bir depomuz var.
Güzel. Peki fiyatlar nasıl?
Uygun. <laughs> Yani tabii ki et artık çok pahalı yani.
Muadillere göre nasıl? Aynı mı? Aha, evet.
Her yerde pahalı olduğu gibi ama yani işte T-bone'lar 250 lira.
Doğru.
Carpaccio 190 lira.
Hı hı.
Sushi'miz 100 lira. Soğan çiçeğimiz 60 lira gibi bir fiyatlandırma var.
Evet.
Bu bölgeye göre tabii daha uygun.
Evet. Ben de o yüzden sordum zaten.
Muadillerine göre.
Çünkü öyle olduğunu biliyorum ve çok lezzetli.
Evet. Afiyet olsun tekrar.
Bütün lezzetler harikaydı. Mutlaka gelin buraya. Yıkılın.
Afiyet olsun herkese şimdiden çok teşekkürler.
Teşekkürler. Özellikle bir konuya değinmek istiyorum. Bir steakhouse'tan gerçekten böyle başarılı kokteyller beklemiyordum. Ama inanılmaz iyi. Mutlaka denemelisiniz. Gin Detox. Bayıldım. Bu da Red Hot Chili Peppers isimli signature kokteylleri. Oranlaması, yapımı süperdi. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzeldi.
Afiyet olsun.